Yarın Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun kedi. Cumhuriyet Bayramı 29 Ekim. Bugün de Cuma günü. Hayırlı cumalar. Bravo kedi. Kış olabildiğince geldi. Bugün hava güzel. Ama yapılacak çok iş var. Ama işçi yok kedi. Oldu mu? İşçi yok. Oldu mu kedi? O zaman bekleyeceğiz. Videolarda sürekli takip edildiği için izlemek isteyenler önceki videolarımıza baksınlar. Oldu mu kedi? Oldu değil mi? Baksınlar ki nereden nereye geldiğimizi görsünler. Felsefemizi değil mi? Bravo kedi. Aferin kedi, gel. Bravo kedi. Hı. Bravo kedi, bravo. Kuşlar, kediler, bitkiler. Anladın mı? Bravo. Oo, ah. Ah. Oh, bravo kedi. Wow. Al bak al. Bravo kedi, bravo. Buraları hepsi ayarlanacak. Anladın mı? Bekle. Wow, bravo kedi, bravo.